Merhaba arkadaşlar. Bugün Google, Apple, Facebook, Microsoft, Amazon, Samsung gibi şirketlere nasıl yatırım yapabiliriz? Nasıl fonlar aracılığıyla daha kolay yatırım yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi tabii bu formlara yatırım yapabilmek için bazı aracı kurumlar kullanmanız gerekiyor ve bunlar da yüksek komisyon ücreti alabiliyor. Ve alt limiti yüksek olabiliyor. Yani yüksek miktarlar yatırarak ortak olabiliyorsunuz. Biz burada fon aracılığı ile Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu yani AFT fonu ile bu şirketlere nasıl kolay bir şekilde yatırım yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğiz. Bu fonu aldığımızda bir alt limiti yok. Yani 100 lirayla bile bu fona girebiliyorsunuz. Bu yüzden daha avantajlı bir yatırım seçeneği olabilir. Şimdi şurada bir uyarı görüyorsunuz. Yeni Teknolojiler Hisse Senedi Fonu'na Adobe ve Oracle şirketleri yerine büyüyen e-ticaret sektöründe online ödeme sistemlerinin ve aynı zamanda elektronik kişisel ve ticari para gönderme uygulamalarının öncülerinden olan PayPal ile dijital dönüşümün çok önem kazandığı mevcut koşullarda şirket müşteri ilişkileri yönetimi hizmeti konusunda 100 bini aşkın şirkete hizmet veren Salesforce dahil edilmiştir diyor. Yani fonun sürekli güncellendiğini görüyoruz. İki fon çıkarılmış ve iki hisse çıkarılmış ve iki hisse dahil edilmiş. Demek ki bunları daha yüksek potansiyel görüldü ki böyle bir şey yapılmış. İşte burada gördüğünüz bütün şirketlere yaklaşık eşit oranda paranızı yatırıyor ve bu şirketlere ortak olmanızı sağlıyor. Bu fonu aldığınız zaman aynı zamanda doların artışından da bir kazancınız oluyor. Yani hem doların artışından hem de hissenin artışından kazanmış oluyorsunuz. Bu fon bana ne kazanır? Fona yatırım yaparak teknoloji devi 20 şirketin kar payı ve borsa performansına ortak olabilirsiniz. Ayrıca bu şirketler yabancı para cinsinden işlem gördüğü için kurdaki değişiklikler de fon fiyatının üzerinde etkilidir. Yani 2020'de %95 getirmiş, 2019'da %50 getirilmiş. Bunları daha önceki yıllardaki getirisini görüyorsunuz. Ama dediğim gibi fon sürekli güncellediği için belki daha önceki yıllarda farklı hisselere yatırım yapmış olabilir ama şu an biz şu hisselerle ilgileniyoruz. Buradaki 20 teknoloji şirketiyle ilgileniyoruz. Fonun risk değeri 6. Yani riskli bir fon. Yani riskli olduğu için yatırım yaparken iyi düşünmeniz gerekiyor.
Aynı zamanda yıllık %2.9 oranında sizden bir ücret kesiyor. Fonu yönetme ücreti. Burada Ak Portföy'ün sayfasından AFT Yatırım Fonu ile ilgili bilgileri bu sayfadan da siz de inceleyebilirsiniz. Şimdi TEFAS'a baktığımız zaman Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu. Buraya AFT yazdığınız zaman burada bazı bilgiler çıkıyor. Şimdi son bir ayda eksi 2, eksi 3 yaklaşık eksi 3 bir yüzde eksi 3 götürüsü olmuş. %3 götürüsü olmuş. Son 3 ayda yüzde eksi 1.7, son 6 ayda %12 getirisi olmuş. Son 1 yılda %112 getirisi olmuş. Şimdi biz bu fonu aldığımızda uzun vade yatıracağımız için kısa vadeye çok bakmak mantıklı değil. Fonu aldığınız zaman en az bir sene tutmanız gerekiyor ki bir kazanç elde edebilirsiniz. Kısaya bakmıyoruz, uzun vadeye bakıyoruz. Son bir yılda %112 bir getirisi olmuş. Yatırımcı sayısı 28.000 kişiden fazla bir yatırımcı sayısı var. Pazar payı %12. Fon toplam değeri görüyorsunuz burada 1,5 milyara yaklaşık 1,5 milyara yakın bir değeri var. Son fiyatı 0.08 lira. İstediğiniz miktarda alabiliyorsunuz. 100 liraya, 1000 liraya, 10.000 liraya kadar yani üst sınırı yok. İstediğiniz kadar bunu bu fondan alıp yatırım yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi yaklaşık %99'u yabancı hisse senedine yatırıldığını gösteriyor. Fon alış valörü 1. Yani bugün aldığınız zaman bu fonu ertesi gün işleme başlıyor. Fon satış valörü ise 3. Yani fonu aldığınız zaman satmak istediğinizde 3 gün sonra satıyor. 3 gün sonra paranız size geçmiş oluyor. Bunu da dikkat ederek almanız gerekiyor bu fonu. Fon karşılaştırma baktığımız zaman Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu son bir yılda yaklaşık %112 artmış. Hisse senedi şemsiye fonu ortalama %93, BIST 100 %81, BIST 30 %56, altın %28, Euro %24. Yani %112 getiriyle burada diğer enstrümanlardan daha fazla getirisi olduğunu görüyoruz. Siz de TEFAS'ın sitesinden, TEFAS'ın sitesi Resmi bir sitedir. Devletin resmi bir sitesi. Buradan inceleyebilirsiniz. Bu tür fonları dediğim gibi bu tür fonları aldığınız zaman son en az bir yıl yatırmanız gerekiyor. Yani bakın son bir ayda %2 kaybettirmiş. Son 3 ayda %1.70 kaybettirmiş. Belki 3 ay 4 ay kaybettirecek. 6 ay 7 ay 8 ay kazandıracak. Dediğim gibi risk değeri 6 idi. Yani riskli bir yatırım fonu olduğunu göz ardı etmeyin. Bu fon hakkında burası da yatırımcı bilgi formu. Bunu yatırımcı bilgi formuna baktığımız zaman burada bazı bilgilere yine ulaşabilirsiniz. Fon hakkında bu fon hisse senedi fonu statüsündedir ve bu formda belirlenen risk profilindeki yatırımcılara yöneliktir. Fon portföyü Ak Portföy Yönetimi AŞ tarafından yönetilmektedir. Ak Portföy Yönetimi AŞ bir Akbank iştirakıdır. Yatırım amacı ve politikası. Fonun yatırım amacı yatırımcının enformasyon teknolojisi ve iletişim hizmetleri sektöründeki faaliyet yürüten şirketlerin büyüme olanaklarına ve kazançlarına iştirak etmesidir. İşte gördüğünüz gibi genelde teknoloji şirketlerine yatırım yapıyor. Da saydığımız 20 şirket. 20 şirketin getirisine size ortak olmayı amaçlıyor. İşte burada gördüğünüz gibi risk 6, 7 üzerinden 6 risk oranı var. İşte burada diğer bilgileri de görebiliyorsunuz. Bu fonu aldığınız zaman karınızdan %10 bir stopaj kesintisi oluyor. Yani diyelim ki 10.000 lira yatırdınız, 10.000 lira da kazandınız. 10.000 liranın %10'u 1000 lirası. Bakın burada gerçek kişilerin fon katılma payı alım satım kazancı %10, tüzel kişilerin fon katılma payı alım satım kazancı %0.10'da stopaja tabidir. Yani sizden %10'luk bir stopaj kesecek. Yönetim ücreti %2.90 demiştik. Evet, fonun geçmiş performansı diyor. Ak Portföy Bridge ülkeleri yabancı hisse senedi fonu. Daha önce gördüğünüz gibi hissenin yatırdığı hisselere yatırdığı fonun yatırdığı hisseler değişiklik gösteriyormuş. Daha önce Bridge ülkeleri yabancı hisse senedi fonu olarak geçiyormuş. 1.01.2018 tarihi itibariyle Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Fonu'na dönüştürülmüştür diyor. Gördüğünüz gibi 1 Şubat 2018'de Ak Ak Portföy yabancı hisse senedi fonuna dönüşmüş. Yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonuna dönüşmüş gördüğünüz gibi. Buradaki bilgileri de yine siz görebilirsiniz. TEFAS'ın sitesine girdiğiniz zaman AFT yatırım fonuna girdiğiniz zaman burada kap bilgi adresi var. Orada belirli bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Evet, burada anlatacağımız çok bir şey kalmadı. Şimdi Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu'nun aldığı hisselere baktığımız zaman mesela Ocak 2021 burada bakın Amazon, Facebook, Nvidia, Apple, Alibaba, Microsoft, Oracle, Adobe gibi şirketlere yatırım yaptığını görüyorsunuz. İşte burada bütün yatırdığı şirketleri görebilirsiniz. Evet, hisse senedi alışlar. Burada hisse senedi alışlar. Gördüğünüz gibi. Evet, döviz satışlar, hisse senedi satışlar. Mesela burada işlem tarihi yazıyor. 4 Ocak 2021, 5 Ocak 2021. Bu fon hisse senedi alışı ve satışı yapıyor belirli aralıklarla. Buradaki bilgilere de bu şekilde ulaşabilirsiniz. Şimdi Ak Portföy Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi Fonu, AFT fonuna şöyle geçmişe dönük bir baktığımız zaman gördüğünüz gibi son bir ay eksi 2 kayıp, %-2, son 3 ayda %-1 kayıp. Tabi bu doların düşmesinde de bir etkisi var. Bugün itibariyle 22 Mart 2021 itibariyle dolarda bir yükseliş başladı. Bu yükselişten de siz aynı zamanda kazanç sağlamış oluyorsunuz. Yılbaşından bu yana %0.66 kaybettirmiş. Son bir yılda %112 kazandırmış. Son 3 yılda %229. Son 5 yılda %555 gibi bir kazancı olduğunu görüyorsunuz burada. Bu yatırım fonunun amacı dediğimiz gibi buradaki şirketlere işte siz bugün Apple'a yatırım yapmak istediğiniz zaman kolay kolay yatırım yapamazsınız. Google, Facebook bir aracı kurum olması gerekiyor ya da yurt dışından bir borsaya üyeliğiniz olması gerekiyor. Tabii bunların işte Türk lirasına çevrilmesi veya Türkiye'deki bir bankaya parayı çektiğiniz zaman da çok fazla komisyon ücreti alınabiliyor. Veya Türkiye'deki bazı aracı kurumlarla da yatırım yapabilirsiniz ama dediğim gibi bir üst limiti var bunun. Bazı üst limitleri oluyor. Diyelim 100 liralık alamıyorsunuz yani. Ve komisyon ücretleri çok fazla olabiliyor. Bu yüzden bu AFT fonunu yatırım yaptığınız zaman bu şirketlere yatırım yapmak istiyorsanız 20 tane, 20 teknoloji devi diye bahsedilmiş burada. Bu 20 teknoloji şirketine yatırım yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yani bu tür fonlarla ilgili çoğu kişinin bilgisi olmuyor genelde. Bu tür fonları nereden alabilirsiniz? Ya bir yatırım hesabınız varsa fon alış satış bölümünden bu fonları ulaşabilirsiniz ve alabilirsiniz. Aynı zamanda hisse senedi fonları da oluyor. Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleriyle ilgili fonlar da oluyor. Bu tür fonların incelenmesini istiyorsanız, devamını bekliyorsanız kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin ki biz de ona göre yeni videolar ile karşınıza çıkmaya çalışalım. Herkese hayırlı günler dilerim. Kendinize iyi bakın.